Salam salam salam.
Ne salam salam sabahtandır bağırırsın. Al salam vermirim sana. Oğlum uyandırdın, oğlum yiyecek değil mi oğlum?
Evet.
Afiyet olsun oğlum. Babasının aslanı. <laughs>
Salam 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 salam.
Aa bak bir sürü salam var. Hangisini istiyorsan onu alacağım. Hadi seç birini. Bak kırmızı var, sarı var, yeşil var. Hangisi?
Salam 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 salam.
Vay aleyküm selam bacı. Necesin? Ey!
Salam salam.
Lan ne salamı? Salam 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 yeter artık da almırım, almırım, almırım.
Salam salam.
Aldım aldım. Bak dolapta. Gel çabuk gel. Salam istiyorsun sen. Vay seni ben ne diyeyim ya.
Salam salam.
Ne salam salam diye bağırırsın sabahtandır. Yeter daha. Vermirim. Benim uşaklarım yiyecek. Kızım al bu salamı götür.
Salam salam.
Yeter daha sabahtandır ne salam salam diye bağırırsın ya. Yeter daha. Alacağım ya, markete gideyim alacağım ya. Yeter salam ya. Gel lan, salam krizin tuttu. Az dur az dur, markete gidelim bekle.
Salam salam.
Bir sürü aldım ya. Ancak kurtarır onu.
Salam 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 salam.
Ne istiyorsun benden? La ne istiyorsun la bu?
Salam salam.
Lan gene mi geldi bu ya? Yok oğlum salam ya. Oğlum gidin şuna bir şey deyin. Salam yok ya. Koymuş ki yatam ya. Salam salam salam.
Salam.
Ne var oğlum yemirim. Sen sevirsin diye biz de sevmek zorunda mıyız salamı? Git kendin ye ya. Yemirim, leş gibi kokur ya.
Salam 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 salam.
Aa bak bir sürü salam var. Hangisini istiyorsan onu alacağım. Hadi seç birini. Bak kırmızı var, sarı var, yeşil var. Hangisi?
Salam salam.
Ne salam salam diye sabahtandır bağırırsın. Ulan dışarıdayım, salamın ne işi var bende?